Köyün birinde çobanlık yapan adamla oğlu, koyunlarını otlatırken yaralı bir adam bulurlar. Adam kendinde değildir. Üstü başı yırtılmış, derin bir çukurda hareketsiz yatmaktadır. Baba oğul yaralıyı çıkarıp küçük kulübelerine taşırlar. Adamın üstünü değiştirir, yaralarını sarar, şifalı sütlerinden içirirler. Yaralı adam birkaç gün sonra iyileşmeye başlar. Bir hafta sonra çoban ve oğluna teşekkür eder ve buradan nasıl gidebilirim der. Çobanın oğlu, benim küçük kayığımla gidebilirsiniz. Onu size vereyim. Çünkü denizden başka gidiş yolu yoktur der. Yaralı adam kabul eder. Sağ olun, çok iyi yüreklisiniz. Beni kurtardınız ve tek kayığınızı da bana veriyorsunuz. Ben de size tavsiye verebilirim bu iyiliklerinize karşılık olarak der ve başlar tavsiyelerini sıralamaya. Ne kadar darda kalırsanız kalın, sakın çalmayın. Gereksiz yere cana kıymayın, yalan söylemeyin, her zaman büyüklerinize saygıyla, küçüklerinize sevgiyle davranın. Sizi yaratanı unutmayın, size verdiklerine hep şükredin. Çobanın oğlu adamdan çok etkilenir ve babasına, "Baba, izin ver lütfen, ben de bu bilge adamla gideyim. Ondan feyz alayım, çoban olarak kalmayayım" der. Babası izin verir. Oğul adama sorar. Beni de yanınızda götürür müsünüz? Hem size yolu da gösteririm. İnanın yük de olmam. Adam bir şartla der. Benim yapacağım şeylerin sebebini hiç sormayacaksın. Bu dediğimi tutarsan gelebilirsin. Çocuk söz verir ve yola çıkarlar. Bir hayli yol aldıktan sonra fırtınaya tutulurlar. Küçük kayık batmak üzereyken eski bir yük gemisi onları gemiye alır. Delikanlı kayığın küreklerini boğulma tehlikesine rağmen gemiye çıkarır. Belki lazım olur, denizde çürüyecek zaten der. Gemi bir boğaza yaklaşırken adam gemiyi delmeye başlar. Çocuk, aman ne yapıyorsunuz? Onlar bizi ölümden kurtardı, siz gemilerini batıracaksınız der. Adam, bana soru sormamaya söz verdin, unutma der. Delikanlı susar. Gemide bir telaş başlar. Bir yandan suyu boşaltırlar, bir yandan yükü korumaya çalışırlar. Neyse ki limana sağ salim girmeyi başarırlar.
Adamla delikanlı gemiden inip yollarına devam ederler. Bir köye gelirler. Dinlenmek için bir han ararlar ama bulamazlar. Köyün ağası onları misafir eder. Gece olunca adam ağanın küçük oğlunu öldürür. Delikanlı çok üzülür ve hemen tepki gösterir. Siz ne yaptınız böyle? Bizi misafir ettiler, yedirdiler, döşeklerini verdiler. Siz ise onların tek oğlunu öldürdünüz. Adam hemen delikanlıyı susturur. Soru sorma, sonuna kadar bekle der. Köyün ağası uyanmadan oradan ayrılır ve yola devam ederler. Uzun yollardan, bataklıklardan, çöllerden geçip bir şehre ulaşırlar. Yıkık bir duvarın dibine yığılırlar. Delikanlı hemen uykuya dalar. Adam omzundan sarsınca uyanır. Adam delikanlıya, haydi uyan, şimdi uyumanın zamanı değil, sabah olmadan bu yıkık duvarı onarmalıyız der. Delikanlı yine şaşırır ve sorar. Hiçbir işe yaramayan bu duvarı niye onaracağız? Çok zor bir yolculuktan sonra dinlensek olmaz mı? Yarın gece onarırız. Siz kimsiniz? Diye merakla sorar. Adam, bu son işim. Sonra sana her şeyi anlatacağım. Haydi şimdi bana yardım et der. Birlikte sabah olmadan duvarı onarırlar. Delikanlı yorgunluktan ayakta duramayacak hale geldiği için duvarın dibine çöküverir. Biraz soluklandıktan sonra şimdi beni dinle der ve anlatır. Ben düzeni ayarlarım. Darda kalacaklara yardım ederim. Gemiyi deldim çünkü korsanların eline geçecekti. Gemidekilerin hepsi ölecekti. Malları yağmalanacaktı. Ben gemiyi delince korsanlar saldırmaktan vazgeçti. Nasıl olsa batacak bu gemi, işimize yaramaz dediler. Hem onlara öyle bir hazine bıraktım ki o gemiden daha on yeni gemi alırlar. Çocuğu öldürdüm çünkü hastalıklıydı. Pek çok insana bulaşacak ve salgın olacaktı. O ağanın bir oğlu daha olacak ve adil bir yönetim gösterecek. Bu yıkık duvarı onardım çünkü bu şehirde iki öksüz yetim kardeş var. Henüz çok küçükler. Onlar büyüyünceye kadar duvar sağlam durursa dibindeki hazineyi bulacaklar ve çok kimseye yardım edecekler, iş verecekler. Delikanlı adama tekrar sorar. Peki siz kimsiniz? Söyler misiniz? Adınız nedir? Adam cevap verir. Ben Hızır'ım.